Herkese merhaba. Çözelti çeşitleriyle devam ediyoruz. Bu ünitenin artık son bölümü. Çözeltiler konusunda, sulu çözeltiler konusunu bitiriyoruz, tamamlıyoruz. Videoları baştan sona sırasıyla izlerseniz, nerede eksikseniz orayı iyice pekiştirmiş olursunuz. Şimdi bakalım çözelti çeşitleri nelerdi? Şöyle bir hatırlayalım. Daha önceden de bahsetmiştik. Eğer derişimlerine göre ayırırsak seyreltik ve derişik çözeltiler. Şimdi tek başına bir çözeltiye seyreltik ya da derişik demek birazcık aslında yanlış olur. Bunun için karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Yani seyreltik çözeltiler için aslında derişimi diğerinden daha küçük olan çözeltiler, derişik çözeltiler için de derişimi diğerinden daha büyük olan çözeltiler şeklinde tanım yapıyoruz. Yani elimizde iki tane ya da daha fazla çözeltinin olması gerekiyor ki burada yorum yapabilelim. Şimdi ikisi de aynı sıcaklıkta 25 santigrat derecede 1 molar tuzlu su, 0,5 molar tuzlu su. O zaman 1 molar tuzlu su 0,5 molara göre daha derişik, 0,5 molar tuzlu su 1 molara göre daha seyreltik diyoruz. Yani burada karşılaştırma yapıyoruz. Şöyle düşünelim. Arkadaşımızla çay içiyoruz. İkimizin de önünde birer çay bardağı dolusu çay var. Büyüklükleri aynı, sıcaklıkları aynı. Arkadaşım çayına 3 şeker attı. Ben çayıma 1 şeker attım. O zaman kıyasladığımızda arkadaşımın çayı benim çayımdan daha derişik. Çünkü daha fazla şeker çözündü içinde. Benim çayım arkadaşımın çayına göre daha seyreltik. Çünkü tek şeker var içinde. İkincisi doygunluklarına göre. Şimdi her çözelti, daha doğrusu her çözücü belli sıcaklık ve basınç değeri altında belli miktarda çözünen çözebilir. Yani tuz olabilir, şeker olabilir, çözdüğümüz madde neyse onu çözebilir. Onun fazlasını ya da azını çözmek için sıcaklığını, basıncını değiştirmemiz gerekiyor. Maksimum çözme olayına, yani belli bir sıcaklıkta, belli bir miktar çözücüde çözünebilen maksimum çözünen içeren çözeltiye ne diyoruz? Doygun çözelti. Yani maksimumunu çözmüş. Peki maksimumuna erişmediyse, daha az çözdüyse o zaman daha karnı doymamış, doymamış çözelti diyoruz. Bir de aşırı doygun çözelti var. Şimdi bu hep yanlış anlaşılıyor, aşırı doygun çözelti. Çözebileceğinden daha fazlasını çözebileceğinden daha fazlası varsa o zaman doygun çözelti ne? Demek ki biz çözebileceğinden daha fazlasını çözmesi için onu sıcaklık ve basınç değerinde aniden oynuyoruz. Daha fazla çözmesini sağlıyoruz. Tekrar o sıcaklığa geldiğinde Diyelim çözünürlüğü 25 santigrat derecede 30 gram tuz olan bir çözelti düşünelim. 30 gram tuz bölü 100 gram su. Yani 100 gram su 30 gram tuz çözüyor diyelim. Bu doygun çözelti. Eğer 25 santigrat derecede 100 gram su 20 gram tuz çözdüyse daha çözebileceği tuz olduğu için bu doymamış çözelti olur. Eğer 25 santigrat derecede 100 gram su 35 gram tuz çözdüyse, normali 30 gramdı. Ne yaptık? Daha fazla çözebildik. İşte bunun için sıcaklık ve basınç değerini değiştiriyoruz. Daha fazla çözülmesini sağlıyoruz. Tekrar o 25 santigrat derece aynı sıcaklığa ulaştığında bir miktar daha fazla çözdüğünü görüyoruz. Yani o 5 gram oradan fazlalık var. Fakat çok kararsız aşırı doygun çözeltiler. Yani uzun süre kalamıyorlar zaten. Tekrar doygun hale dönmek istiyorlar. Doygun hale döndüğünde de o fazla çözdükleri tuz dipte katı olarak bulunuyor. Katısıyla doygun çözelti şeklinde karşımıza geliyor. Ve gelelim elektrik iletkenliğine göre. İkiye ayrılıyor. Eğer elektrik iletebilen bir çözelti ise, yani iletebilmesi için iyon içermesi gerekiyor. O zaman elektrolit çözelti diyoruz. Elektrik akımı iki şekilde iletilir. Metallerde elektronlar sayesinde ve çözeltilerde iyonlar sayesinde. Yani buradaki elektrik akımını taşıyabilmesi için yük olması gerekiyor. Yani iyon olması gerekiyor. Eğer iyonlaşabilen herhangi bir tuz yoksa çözeltinin içerisinde elektriği iletmezler. Bunlara da elektrolit olmayan çözeltiler diyoruz. Mesela şeker suda çözündüğünde moleküler çözünüyor. O yüzden iyon oluşturmadığı için şekerli su elektriği iletmez. Alkol yine moleküler çözünüyor. O yüzden alkollü su yine elektriği iletmez ama tuzlu su iyonlarını ayrıştığı için elektriği iletir diyoruz. Şimdi devam edelim. Çözünürlük. Çözünürlük ne demekti? Biraz önce tanımını yaptık. Belli bir sıcaklık ve basınç değeri altında 100 gram suda çözünebilen en fazla maddenin kütlesi. Yani ben 20 santigrat derecede 100 gram suda maksimum 36 gram tuz çözebiliyorum. Yani 37'yi çözemiyorum. İşte buna çözünürlüğü diyoruz. O zaman 20 santigrat derecede 100 gram su en fazla 36 gram tuz çözebilir. Bu çözünürlüğü neler değiştirebilir? Birincisi basınç. Ama basınç katı ve sıvıların çözünürlüğünü etkilemiyor. Sadece gazların çözünürlüğünü etkiliyor.
Gazların basıncı arttıkça çözünürlüğü artar. Şimdi gazlı içecekleri düşünelim. Kapağını açtığımızda böyle pıs diye bir ses ve dışarıya kabartılı baloncukların çıktığını görüyoruz. İşte bunun sebebi yine aynı şekilde basıncın etkisi. Yani basınç etkisiyle daha fazla gaz çözünüyor. Denizde derinlere dalan dalgıçların aniden vurgun yemesi. Şimdi birazcık bundan bahsedelim. Daha önceden bu sınav sorusu olarak karşımıza geldi. Ama ne oluyor? Şimdi derine dalmaya başladığımızda üzerimizde büyük bir su kütlesi var, değil mi? O su kütlesi bizim üzerimize basınç yapıyor. Yani denizin altındayız ve altında olduğumuz için üzerimizde de bir su kütlesi var. Bize basınç yapıyor. İşte bu yaptığı basınç kanımızdaki azot gazının çözünme miktarını artırıyor. Yani bu basınç sayesinde kanda çözünen azot gazı artıyor. Eğer dalgıçlar kademeli şekilde derine inmezlerse, çünkü bilmiyorum belki görmüşsünüzdür, işte 10'ar metrede bir durup oraya adapte olmaya çalışıyorlar. Daha sonra tekrar devam ediyorlar. Yani aniden dalmak ya da aniden su yüzüne çıkmak işte kanımızdaki bu çözülmüş olan azot miktarını aniden değiştirdiği için ya da o üzerimizdeki basınç kalkınca bir anda kanda çözünen azot tekrar gaz haline geçmeye çalışacağı için dokulara zarar veriyor ve ya yaralanmayla ya da ölümle sonuçlanabilen bir şey bu vurgun yeme olayı. Yani kanımızda çözünen azot gazıyla alakalı. O zaman basınç arttıkça azot gazı miktarı artıyor. Yavaş yavaş tekrar sudan çıkmaya çalışırsak da o çözünme olayını dengeliyoruz ve suyun yüzeyine ulaştığımızda tekrar normale dönmüş oluyor. Şimdi bakalım grafiğimize. Burada katı ve sıvılara herhangi bir etkin çözünürlüğüne basıncın herhangi bir etkisi yok ama gazların çözünürlüğünü artırıyor dedik. Basınç arttıkça çözünürlük artar. Bir diğeri madde türü. Yani maddenin cinsine de bağlı çözünürlük. İlk videomuzda anlatmıştık. Aynı tür maddeler birbirini çözüyordu. Yani benzer benzeri çözer demiştik. Apolar çözücülerde apolar maddeler, polar çözücülerde de polar maddelerle iyonik tuzlar çözünüyordu. Sıcaklık bir diğer özelliğimiz. Şimdi sıcaklık çözünürlüğü nasıl etkiler? Bir kere Çözünürlük endotermik ya da egzotermik olabilir. Çözünürlüğün endotermik olması demek sıcaklık arttıkça çözünürlüğün artması demek. Egzotermik olması demek de sıcaklık arttıkça çözünürlüğün azalması demek. Yani katıların çözünürlüğü genellikle sıcaklık arttıkça artar, endotermiktir. Burada işte örnekleri var. Burada potasyum nitrat ve kalsiyum klorürü görüyoruz. Sıcaklık arttıkça artar ama mesela kireç taşı, kalsiyum karbonat sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalır. Bu egzotermik çözünen bir katı. Gazların çözünürlüğü egzotermik, yani sıcaklık arttıkça çözünürlük azalır. Neden gazlı içeceklerin kutularının üzerinde soğuk içiniz yazıyor? Çünkü soğuttukça içeceği içerisinde çözünen gaz miktarı arttığı için. Şimdi bir grafiğimiz var, bunu inceleyelim. Çözünürlük ve sıcaklık eğrisi, bu doğru orantılı, yani endotermik çözünen bir maddenin grafiği. Şurada grafiğin üzerinde B ve D noktaları var. İşte bu noktalarda çözeltiler doygun çözelti, doygunluğa ulaşmıştır. Yukarıda A noktası var. Burası aşırı doygunluk bölgesi. Kararsız bir çözelti oluşur. Zaten bir süre sonra tekrar doygunluk değerine ulaşacak. Altta doymamışlık bölgesi var. Burada da C noktası doymamış. Yani aynı sıcaklıkta çözünen madde eklersek doyurabiliriz. Bir diğer çözünürlüğe etki eden faktör de ortak iyon etkisi. Şimdi elimizde çözünecek bir madde var. Bunun iyonlarından birini içeren başka bir çözeltinin içerisine bu çözünecek olan tuzdan dökmek istiyorum. Sudaki çözünürlüğüyle bu çözeltideki çözünürlüğü aynı olabilir mi? Düşünün, arkadaş grubunuzda sizden bir tane daha var zaten. Bir daha sizi isterler mi grubun içine? Aynısından bir tane daha var zaten içeride, değil mi? Aynı düşünelim. Yani çözeltinin içerisinde o iyondan var. Ekleyeceğimiz tuzun içerisinde de aynı iyon varsa, ortak iyon varsa bu çözünürlüğü azaltan bir faktördür. Saf sudaki çözünürlüğüyle ortak iyon içeren çözeltideki çözünürlüğü aynı olmayacaktır. Zaten bunu da ilerleyen konularda denge konusunda daha ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Sulu çözeltiler konumuz bu kadar. Videoları baştan izleyip sorularını çözerseniz iyice pekişecektir. Tekrar kanalıma abone olursanız bu videolardan da haberiniz olur. Çözünürlük dedik ama aslında bir de çözünme hızına etki eden faktörler vardı. Ondan da bahsedelim. Şimdi aklıma geldi.
Mesela karıştırmak. Karıştırmak çözünürlüğü etkilemez arkadaşlar. Sorularda çıkıyor, sakın siz de karıştırmayın. Çünkü bir şeyi karıştırmak sıvıya hareket kazandırır. O zaman çözünen maddenin miktarına etkisi yok. Sadece çözünme hızını değiştireceği için süre açısından, yani çaya attığımız şekeri çay kaşığıyla karıştırdığımızda daha kısa sürede çözünmesini sağlıyoruz ama çözünen şeker miktarını değiştirmeyeceğiz. Temas yüzeyi önemlidir arkadaşlar. Temas yüzeyi katıları toz haline getirmekle alakalı bir şey. Yani katıyı toz haline getirdiğimizde temas yüzeyi de artar. Temas yüzeyi artarsa çözünme hızı artar. Yine miktarı değil, sadece süreyi etkiler. Çünkü düşünelim, çaya küp şeker attığımızda mı toz şeker attığımızda mı daha kısa sürede çözünür? Toz şeker daha kısa sürede çözünecek ama yine de attığımız şeker miktarı değişmeyecek. Yani çözünürlüğe etkili değil, sadece çözünme hızına etkili. Sıcaklık da çözünme hızını etkileyen bir şey. Yani endotermik de olsa, egzotermik de olsa bütün çözünmelerde sıcaklık arttığında çözünme hızı artacak. Çözünme hızı. Unutmayalım, çözünürlüğü değiştirmiyor. Bunlar aklımızda bulunsun. Diğer derse görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Hoşça kalın.